Allahümme erinel batile batilen. Ya Rabbi yanlış olanı da bize göster. E şimdi yanlış olanı göster. Ben kendi üzerimden bir hikayem oldu. Biz Ramazan görevine Eyüp Sultan'a gidiyorduk. Eyüp Sultan biliyorsunuz şimdi dışarıdan baktığı zaman herkes diyor oraya giden malı götürüyor ama halbuki tam tersi, oradaki psikopat psikopatlar hepsi Eyüp Sultan'a ziyarete geliyorlar ya, eroini, bonzayı, monzayı bırakmak için. Oradan çıkınca da böyle aşka gelmiş ya, dergaha geliyorlar. Oradaki dergah başkanı da zaten başı belada, her gün bir bakıyorsun bir tane kafası güzel geliyor falan, idare ediyor işte. Ama Allah-u Teala da oraya göre zaten bir vakıf başkanı ayarlamış. O da zaten eski kulağı kesiklerden, onların dilinden anlıyor. Şimdi ben de oraya göreve gittim, Ramazan görevine. Gittim Eyüp Sultan'a baktım, bir yere girdim, orada lanlı manlı konuşuyorlar falan filan. Ulan dedim acaba burası, burayı tarif ettiler ama dergah deme bin şahit lazım. Ulan çay getir lan falan, tamam diyor lan falan. Yanına oturdum, dedim ya ben buraya geldim bir adres sormak için. Buyur ne adresi falan. Ya dedim biz buraya, bu sene bir aylığına Ramazan görevi yapacağız. O da dedi burası dergah, beğenmedin mi? He. He. Ben de dedim tam ne yapalım yani, bir ayı çekeceğiz artık. Şimdi olayı da bilmiyorum. Oradan herkesin sofi olduğunu da bilmiyorum. Yani gelen giden geliyor gidiyor. Bir de cömert bir yer. Herkese yemek memek de veriyorlar. Neyse orada durduk. Ramazan'ın dördüncü günü akşam namazını kıldık. Başım çok ağrıyor. Şimdi iftarda yapmışım. Oradan baktım birisi geldi. Başım ağrıyor. Hayırdır dedi hocam. Ne iş falan. Başınız böyle gözünüz kaymış falan. Vallahi dedim başım biraz çok ağrıyor falan. O da dedi size bir hap verir mi? Heh, baş ağrısı hapı. Şimdi dedi ya Allah merinel batile batilen, yanlışı da göster. Hemen çıkardı küçücük bir şeyi, ben dedim Allah Allah, aspirinler böyle değil. Ama bilmiyoruz. Neyse içtik, dedik ya Şafi, Allah'ın Şafi ismiyle suyu üstüne içtik. E, yatsı sünnet vakti geldi. Ben dedim en iyisi sünnet de kılayım. Kalktım bir baktım vücudum bir rahatlama var. Yani acayip bir rahatlama. Şimdi bizler de hep mesela İmam-ı Rabbani'nin, İmam-ı Şa'rani'nin, Birgivi'nin, Şibli'nin kitaplarını okuyoruz. Orada diyor İmam-ı Şa'rani işte namaza kalkınca uçuyormuş gibi oluyordu falan. Ben dedim acaba o haller bizde mi başladı? Böyle ayakları yerden kesiliyor, aşk, muhabbet basıyor falan, kendilerinden geçiyorlar gibi. Ben dedim valla demek ki bu iş bende başlıyor yavaş yavaş. Ama çaktırmamaya çalışıyorum. Ya bir tekbir getirdim, Fatiha'yı okuyorum ama okuyorum okuyorum bakıyorum elem teradayım.
He. Yani Fatiha'yı yarı bırakmışım, Elem Tera'ya girmişim, İnna Atayna okuyorum. Yani kafa çorba olmuş. Hala zuhurat zannediyorum. Yani bir keremet bekliyorum. Dedim acaba bir hal mi yaşıyoruz falan. Çaktırmıyorum da etrafa. Neyse namazı kıldık öyle ayaklarım kesiliyor mesiliyor. Yani diyorum hemen hemen artık perde açılacak, Kabe'yi göreceğim. Öyle bir hale gelmişim. Neyse namaz bitti. Hacı Namık dedi hoca hoca falan filan. Dedim buyur ne oldu? Dedi kamet getirelim mi yatsı namazı farzı için? Dedim getir, ben de bekliyorum zuhurat bende olsun. O da anladı, gözler mözler kaymış, hocanın şaftı kaymış. He. O da dedi hoca ya bir bana baksana dedim. Baktım dedim acaba bunun da mı kalp gözü açık? Benimki daha yeni açılıyor, farkına vardı. Şimdi gizli olması lazım ya. Hala farkında değilim ha. Ben zannediyorum zuhurat oluyor. Bir haller yaşıyorum yani evliyanın yaşadığı haller. Diyorum ha bu gece uçar giderim Allah'ın izniyle. Son, son rekata giderim. Dedi hoca ya dedi sen sende bir hal var. Aha dedim ve Allah yakalandı. Ya dedi hoca dedi sen gözlerin kaymış falan. Dedim ne oldu falan ya. Ya dedi hocam sen bugün hayırdır bir şey mi içtin falan. Dedim ne içmesi Namık abi. Ya dedi hiç kimse sana bir hap map bir şeyler falan filan verdi mi? Dedim ne bileyim başım ağrıyordu bana birisi hap vermiş. Dedi hocam sana bir fetva söyleyeceğim ama kusura bakma. Dedim buyur. Dedi senin şu an namaz kıldırman haramdır dedi. Dedim nasıl haramdır ya, biz zuhurat bekliyoruz, Kabe'yi göreceğiz ha. He, ben bekliyorum Kabe çıkacak karşıma, namaz kılacağım İmam-ı Rabbani gibi. Hal, hal yaşıyorum. Yani diyorum bugün namazı tutturursam tamam bir daha artık bırakmam. Ya dedi hocam sana hap map içirmişler, seni sarhoş etmişler. Ben sana dedim burada kimsenin elinden bir şey alma yeme. Sen dedi git biz burada idare ederiz. E gidemiyorum da. Bir adım atıyorum başka bir aleme giriyorum. Bir adım atıyorum başka bir aleme giriyorum. En sonunda neyse beni çektiler köşe, orada oturduk bir çay may falan. Ertesi gün ta saat gece üçte kalktım. Zar zor yatsıyı kıldım. O günün şeyi de teravihi de gitti. Allah muhafaza. Yetişemedi. Aha işte onun için duada diyor Allahümme erinel batile batilen, ya Rabbi bize yanlışı göster. Göster. Bilmek lazım yanlışı. Ben o zaman o yanlışı bilseydim içmezdim.